Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda havacılığın dijital tarafını konuşmak üzere konuğum var. Gözen Holding çatısı altında yer alan Gözen Digital Aviation C E O'su Şevket Numanoğlu. Şevket Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Siz kısa süre önce zaten Boeing'den bir e, yazılım Türkiye'ye getirdiniz. Ama onun öncesinde sizin Amerika serüveniniz var. Havacılığın dijital tarafına temas ettiğiniz yönleriniz var. Öncelikle biz sizi Amerika'daki serüveninizi biraz konuşalım. Sonra da Boeing'den satın alıp Gözen Aviation'e, Digital Aviation'e kazandırdığınız ürünü konuşuruz.
Tabii ki. Ee, ben e, Hopalıyım.
Evet.
E, yetmiş dört doğumluyum.
Yani doğuştan havalıyım diyor, havacıyım diyorsun.
Doğuştan, <laughs> doğuştan havacıyım, evet. Ee, Kabataş erkek mezunuyum. Daha sonra İTÜ Makine'de e, eğitimimi yaptım. İTÜ'de makine mühendisliği eğitimi yaptım. Daha sonra Amerika'ya gittim. Çok genç yaşta Amerika'ya gittim. yirmi iki yaşındaydım. Ee, orada politika eğitimi aldım. Siyaset eğitimi aldım, master'ı. Bir de mühendislik ve teknoloji yönetimi master'ı aldım.
Hangi şehirde?
Ee, Seattle.
Seattle. Havacılığın merkezinde diyelim.
Havacılığın merkezindeydik.
Boeing'in doğduğu yer diyelim.
Evet. Ee, kısa bir Microsoft e, tecrübem var, maceram var. Orada proje yöneticisi olarak işe başladım. Daha sonra bo o da Seattle'daydı.
O da Seattle'da zaten.
Sonra Boeing'e geçtim.
Geçtiniz.
Ee, Boeing'de mühendis servis mühendisi olarak çalıştım ilk yıllar. Daha sonra proje yönetimine geçtim. Ondan sonra da P and L yönetmeye başladım. Profit and Loss Center'ları yönetmeye başladım. Ee, Boeing'in içinde küçük firmalar gibi düşünün. O firmaların yöneticiliğini yaptım. O yedi yüz kırk yedide çalıştım bir süre. Ondan sonra Jeppesen, Boeing'in e, firması. Orada yönetimde yer aldım. E, dijital servisten sorumlu e, Vice President olarak görev yapıyordum. Daha sonra Gözen'le tanıştım. Gözen benim müşterimdi Boeing'deyken.
Evet.
E, Gözen'i Boeing'den daha çok sevdiğim için buraya geldim. E, şu anda Gözen Holding'in e, teknolojisinden sorumluyum. İki şapkam var.
Evet. Hem holdingin C E O'su olarak.
E, Gözen Holding, hem Holding'in C T O'suyum hem de yeni kurduğumuz şirketin C E O'su olarak görev alıyorum.
Şimdi bu yeni kurduğunuz şirket Gözen Digital Aviation. Yani hem anladığım kadarıyla iş jetleri tarafına hem de genel havacılık tarafına yazılım anlamında hizmet vereceksiniz. Ama burada iş jetlerinin ve genel havacılığın yazılım anlamında nelere ihtiyacı var? Bu sizin kurduğunuz şirket ne tür bir hizmet verecek?
Ben önce kısa bir macerasını anlatayım size.
Tamam.
Esasında yeni bir şirketiz. Ee, bir sene oluyor kurulduğumuz ama aslında yirmi altı senelik bir şirketiz. Çünkü Gözen Holding'in dokuz tane ayrı şirketi var bizimle birlikte ve onun bütün yazılımlarını, e, güvenlik kısmından genel havacılık kısmına kadar, hava yoluna kadar bütün yazılımlarını zaten biz yapıyorduk yirmi altı senedir.
İştiraki var, evet. Evet.
Ee, daha sonra şirketin bünyesinde olan o teknoloji departmanını ayırıp e, yeni bir şirket haline getirdik.
Bir çatı altına topladınız.
Ee, ürünlerimiz var. Ee, o ürünleri dışarıya, yani kendi geliştirdiğimiz ürünleri dışarıya e, satmaya başladık. E, SimWork diye bir yazılımımız var. E, eğitim alanında, e, simülatör center'larında Pegasus kullanıyor şu anda. altı tane müşterimiz var. beş ayrı kıtada hizmet veriyoruz.
Ha, yurt dışından da zaten hizmet veriyorsunuz.
Yurt dışı müşterimiz var. Yani daha çok e, ürün çıkarmak hedefindeyiz. Bir de yakın bir zamanda, yaklaşık iki hafta önce de Boeing'le bir anlaşma imzaladık. Ben orada servis bölümünü yönetirken, dijital servis bölümünü yönetirken zaten bende, benim sorumluluğumda olan ürünü satma kararı verdiklerinde biz talip olduk. Yaklaşık bir yılı aşkın süredir Boeing'le e, onun negotiation'ı yapıyoruz, müzakerelerini yapıyoruz.
Müzakerelerini yaptınız.
Yeni tamamlandı. E, yazılımı aldık. Yazılım zaten e, dört senedir markette olan bir yazılım. E, on bir ayrı ülkede hizmet veriyor. Biz müşterileriyle birlikte e, yazılımı Gözen bünyesine kattık. Burada daha e, çevik bir yazılım şeklinde ne dönüştürüp o Boeing'deki bürokrasiyi e, üzerimizde burada olmadığı için daha hızlı bir şekilde, daha müşteriye yönelik, müşteriyle birlikte geliştirilen bir yazılım olarak e, daha da yaymayı, market e, payını üç katına, dört katına çıkarmayı planlıyoruz.
Galiba Boeing'in dışarıya sattığı ilk yazılım mı?
Evet, ben öyle biliyorum. Geçen hatta sohbet ettik, Boeing buradaydı, ziyaretteydi.
Evet.
Yani oradan da herkesin hatırladığı kadarıyla Boeing'in ilk kez sattığı bir yazılım. Genelde orada yazılımlar e, emekliye ayrılıyor veya kapatılıyor. Yani satışı yapılmıyor. Kendileri de çok güvendikleri için yazılıma, bir de hali hazırda bir sürü müşterisi olduğu için bunu böyle bir satış olanağına dönüştürdüler. E, bize de çok büyük bir fırsat oldu. E, zaten o alanda çalışıyoruz. Biz dijital firmayız ama e, havacılık alanında yazılım yapıyoruz. Hı hı. En büyük özelliğimiz ürünü kullanacak insanlar tarafından ürünler geliştiriliyor. Çünkü bizim pilotlarımız var biliyorsunuz, dispatcherlarımız var.
Evet.
E, onlarla birlikte oturup hazırlıyoruz yazılımları. Onun için kullanıcı tarafından hazırlanan yazılımlar olduğu için de e, çok fazla ilgi görüyor.
Tabii şimdi biz bu ürünü konuşuyoruz ama biraz şu ürünü detaylandırır mısınız? İzleyicilerimiz tam anlasın.
Tabii ki.
Bu ürün ne işe yarıyor?
Bu ürün planlama ürünü. Ee, eğer özel bir uçağınız varsa veya genel havacılıkta çalışıyorsanız e, pilotu, uçağı, E, uçak görevlilerini ve yolcuların hepsinin planlamasını yapan bir yazılım. E, uçuş planını alıyorsunuz. Müşteriyle başlıyorsunuz, uçuş planını alıyorsunuz. Uçuş planından sonra pilotların bir havuzu var. Onların legality checkleri var. Hangi pilot hangi şeye uçuyorsa, rotaya uçabiliyorsa onu uçakla eşleştiriyor. İçinde e, teknik bölümü de var. Yani uçak bakımdaysa mesela o, o uçağı şeye çıkarmıyor, planlamaya çıkarmıyor. Böyle bir koordinasyonunu sağlıyor. E, uçak, müşteri ve pilot ve uçak ekibi bir araya geliyor. E, onun yazılımı ve içinde dediğim gibi e, optimization var. Crew optimization, pilot optimization ve uçak planlama ve maintenance bölümleri var. Yani planlamayla başlıyor. E, indiğiniz zamanki e, pasaport bilgileriniz, vizelerinize kadar devam ediyor. Yani bütün serüveninizi yönetiyorsunuz.
Oradaki edindiğiniz tecrübelerin ne kadarını Türkiye'ye taşıyabileceğinizi düşünüyorsunuz?
Yani büyük bir çoğunluğunu taşıyabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ben e, mühendislikle başladım. Anlattığım gibi servis sektörüyle devam ettim. Sonra iş birimleri yönettim. En, en son bütün dijital servislerini yönetiyordum Jeppesen'ın.
Hı hı.
Yani şu anda da yaptığım esasında onun birkaç ölçek altı, dört beş sene sonra da birkaç ölçek üstüne <laughs> çıkacak inşallah. Ee, onun için tecrübe birebir esasında geliyor.
Evet.
Hem holdingin teknolojileşmesine e, katkıda bulunuyorum, hem de kendi teknolojimizi dışarıya satmada. Biliyorsunuz havacılık zaten teknolojiyle artık iç içe girdi. Yani teknoloji olmadan havacılık düşünülemiyor. O teknolojik dönüşümü yapabilen şirketler esasında ayakta kalacaklar, başarılı olacaklar.
Başarılı olur.
Diğerleri de e, kalkacak. Onun için yani tecrübe, teknoloji alanındaki tecrübe, mühendislikle teknoloji birleştiği zaman bir de yöneticilik tecrübesi olduğu için e, ben onların birebir uyuştuğunu düşünüyorum. E, biraz da bizden gelen, e, kendimizden gelen de zaten yeteneklerimiz var. Holdingin kabiliyetleri de var. E, onlarla birlikte ikisi harmanlandığı zaman çok çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum.
Havacılığın en önemli dalını oluşturuyor ve Türkiye'de de bu çok yoktu.
Evet.
Dolayısıyla siz önemli bir alanda varlık göstereceksiniz ama iki ay burada diyorsunuz, iki ay Denver'da olacağım.
Ben Türkiye saatiyle çalışıyorum Amerika'da da.
Öyle mi?
Hatta Denver'dayken daha yoğun çalışıyorum.
Ha, neden tam olarak tam olarak kopamadınız?
<laughs> E çünkü orada da, hayır Denver'da da ofisimiz var.
Aileden dolayı mı?
Yani biz e, Gözen Dijital olarak global bir şirketiz.
Ha, iki yerde de. Gözen olarak mı orada? Evet.
E, ve müşterilerimizin birçoğu zaten Amerika'da, yani Japonya'da iki tane müşterimiz var, Amerika'da var, e, Meksika'da var, e, Brezilya'da var.
Yabancı olacak. Evet. Anladım.
Yani bütün dünyada müşterimiz olduğu için Avrupa'da var, Yunanistan'da var. Yani değişik değişik ülkelere hizmet verdiğimiz için o global kimliği korumak için benim orada da olmam gerekiyor.
Lazım burada da.
Burada da olmam gerekiyor. Ee, ekiple yoğun çalıştığım zaman geceleri e, aile yatıyor, ben kalkıyorum. Onlar kalkıyor, ben yatıyorum.
Ne yatıyor?
Bu, bu şekilde bir zorlu sürece giriyoruz oradaki iki ayda. Müşteri görüşmeleri olduğu zaman da müşteri ziyaretleri zaten Amerikan saatiyle çalışıyorum. O zaman da benim ekip akşam çalışıyor. Böyle birbirimizi yorarak e, götürüyoruz.
Bir Tam anlamıyla bir ekip kurdunuz mu?
Evet.
Yoksa arayışta mısınız? Gençlere nasıl bir mesaj verirsiniz? Bu alana ilgi duyanlara?
Arayıştayız. Hatta e, yaklaşık yirmi kişiyle başladık biz. Şu anda seksen beş kişiyiz, doksana yanaşıyoruz. İyice de büyümeye devam ediyoruz. Onun için her zaman bir arayışımız var. E, gençler zaten ekibimiz çok genç bir ekip. E, çok güzel ve genç, dinamik bir ekip kurduk. E, onun için e, özellikle üniversite öğrencileri, ben de İTÜ Makina'dan gelerek e, onlara fırsat da hazırlamak istiyoruz. E, uluslararası firmalarla çalışma e, imkanı olduğu için de bir özelliğimiz var. Çünkü biliyorsunuz e, birçok gencimiz yurt dışına çıkıyor, yurt dışındaki yazılım firmalarına çalışıyor. E, en azından onu bir şekilde biraz daha hafifletip burada yurt dışındaki hizmet e, şirketlerle birlikte çalışma imkanı verip e, yurt dışına çıkmadan yurt dışı tecrübesi de kazandıracağımız için, evet.
Burada hazır hale getiriyorsunuz.
E, üretimi de burada yapacağımız için e, biliyorsunuz biraz e, tersine döndürmeye başladık. E, o Boeing'de bahsettiğiniz gibi genelde Amerika Türkiye'den yazılım satın alır.
Evet.
Herhalde biz ya ilkizdir ya da birkaç firmadan biriyizdir. Amerika'ya gidip Amerika'dan yazılım alıp üretimi Türkiye'ye taşıyan, e, hem üretimi başlatıp burada hem insan kaynağını burada kullanıp e, o bilgiyi genişletip hem de ihracat, yani aldığımız andan itibaren ihracata başlayan e, bir yapı olduğu için yani onu biraz tersine çevirmeye e, başlamak gerekiyor diye inanıyorum ben.
Yo, zaten tersine çevirmişsiniz satın alanı.
Çevirmişiz, o, o şekilde de devam edeceğiz. Ama yani o yazılımın satın alması onun için önemli bir konu. E, çünkü dediğim gibi çarkı tersine çevirmeye başladık.
Peki Boeing'de göreve başladığınızda bu coğrafyadan gitmenin, bir Türk olmanın avantajı, dezavantajı söz konusu oldu mu?
Yani dezavantajı olmadı. Yani ben zaten Boeing maceramda çok kısa sürede çok hızlı bir ilerleyişim var.
Evet.
Yani onun için firma, yani Boeing'i çok sevdiğim bir firma, hala da çok <laughs> sevdiğim bir firma. Ee, eşitlik olarak, imkan olarak çok önemli bir firma ve ben hiç sıkıntı çekmedim. Hatta Türk olduğum için avantaj olan yerler de oldu. Biraz da Karadenizli'nin e, Deli Türk, Deli Türk lakabı da aldığım yerlerde oldu.
Hopal olmanın verdiği,
Onun için şey, hani Türklükle Amerikalılık esasında çok birleşti birbirine oluyor.
evet. Benzeştiği yerler çok oluyor.
O, yani ben avantajını gördüm. Başka insanları bilmiyorum ama ben herhangi bir dezavantaj, Türk olduğum için herhangi bir kötü muamele, öyle bir şeyle hiçbir şekilde karşılamadım. Kimliğim de zaten hep ön plandaydı. Yani Türk olduğumu herkes biliyor. Türk Dernekleri Başkanlığı yaptım.
Evet.
Yani çok bilinen bir şey. Çok da avantajını kullandım. Bana göre, benim açımdan hiçbir zorluğu olmadı.
Anlaşılan,
Ben gittiğimde İngilizce de bilmiyordum bu arada.
aa o da güzel.
<laughs> İngilizceyi Amerika'da öğrendim.
E nasıl gittiniz İngilizce bilmeden?
Benim eşim e, Amerika doğumluydu. Birlikte üniversiteden mezun olduktan sonra master için gittik.
Evet.
Ben orada dil dersleri alıp ondan sonra master, yüksek eğitimimi yaptım.
Evet. Her şeyi hızlıca çözdüm diyorsunuz.
Evet, bir de politikaya girdiğim için yani direkt böyle içine düştüm.
Evet. Hı hı.
Ee, hem İngilizce bilmeyen hem siyaset e, eğitimi almak biraz e, hızlıca öğretiyor size <laughs> İngilizceyi.
İlginç. Evet, ilginç. Vallahi başarılar dilerim. Çok renkli bir yaşamınız olduğunu düşünüyorum Seattle'da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi Türkiye'de de güzel şeyler kazandıracağınıza da inanıyorum. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katıldığınız için de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ağırladığınız için. Çok sağ olun.